Olduğuna inanıyorlar. Atalım tekleri.
Gerçekten burada bir... Şurası çok sıkıntı bir yer bak. Burası bir, çünkü bir kere iki üç kere hareket yapmıştım. Buradan buraya, buradan da şuraya falan sekmişti.
Yaptın kanka, evet. iki üç kere oldu. Bin kere düştük oradan.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Siz golfü normal oynamasanız da, siz de benim gibi artistik hareketler yapsanız da böyle bunlarla, bu başarılarla gündeme gelseniz olmuyor mu? Açacak klipleriniz olsa.
Abi, Abi biz öyle yapıyoruz. Ama sen bir tık geç geliyorsun gibi bir sıkıntı var orada.
Evet, biz öyle yapıyoruz. Hayır, klip açmıyoruz gibi kanka.
Aa.
Ben de açayım klip ya.
Var mı senin golf klibin?
E var.
Varsa izleyelim kardeşim. Benim bir tane klibim var hepinizle kapıştıracak.
Ya bu ne ya abi?
Ya bak bundan bahsediyorum arkadaşlar.
Nasıl ya?
Yani orada bilim yanılmaz bak, analiz edebiliriz şurayı. Boş yapıyor diyenler de olacaktır elbet. Şurada topun sektiği noktayı görüyoruz.
Açın burnun üstündeki klibi. dört Milyon.
Şöyle, şöyle bir yer var orada. Şöyle bir yer var, tamam mı? Top şuraya gelirse kardeşim yana gider. Bu kadar basit yani. iki iki dörttür.
Hadi eyvallah.
Çok kötü.
Kanka ata...
Niye kaç olmuş?
Diyorsun ki topu ben topu ben de diyorsun oraya denk getirdim diyorsun.
Ne, ne yaşadın sen ya?
Duvara çarptı kattım.
O ne lan?
Harbiden ne yaşamışım öyle bir şey ya.
Kötü bir şey geliyor.
Bruh moment dediğimiz.
Osman geçen gün Alp sana küfür etti evde. Çok kötü yapacağım onu dedi.
Osman.
Abi senin hatırına yapmıyorum dedi. Bak bu kadar <laughs> delikanlı adam bu hallere getirilmez.
Sen buraya gelince bir çay içeceksiniz Osman, haberin olsun.
Şakası.
Kanka bunu Forza'da yaptık ya.
Bu
<laughs> Ayakkabılar falan da çok iyi kanka. Ee,
Ya abi kendi beğendi. Alp bu arada bu kıyafetleri kendi seçti oyunda.
harbi mi?
Evet.
Alp,
Yakışmış abime.
Ama <laughs> üzerinde öyle benim kafa yoktu tabii.
Üzerinde senin kafan yoktu ama kanka onu bizim Mert ayarlayıverdi.
Alp buradan Osman'a bir mesajın var mı? Osman'a bir mesajın var mı?
Abi
Koyu çay.
ya bunu ciddi ciddi soruyorsun sen değil mi şu an?
Koyu çay içilir.
E ben de ciddi cevap veriyorum o zaman.
Hayır hayır yani.
Saygısız piç kurusuna yani benim ne yapacağım belli.
Aha.
Oy.
<laughs>
Aha.
Yok ya gül, gülün
Sakin.
Aha.
yani ama neyse ben susacağım.
Tamam Alp çok kızmış Osman sana, şakasız bu.
O yüzden bu saygısız piç kurusunu sen döv bence.
Olur mu?
Evde.
Şiddetle çözülmez arkadaşlar böyle dijitaldeki şeyler. Mesela Alp de kendi kanalına Osman'la alakalı bir video yapsa.
Hayır oğlum belli ki artık
Ben böyle çözümler düşünüyorum.
ya neden yapayım abi? Şimdi Osman belli ki neyse. Çok ağır gireceğim. Girmiyorum.
Evet, evet.
İzleyelim abi videoyu.
Fark ettim. Ben fark ettim onu.
İzleyelim videoyu.
Osman'ın gözlüklerine falan laf söyleyecekti. Sivilceli suratla falan bir şeyler diyecekti.
Diren de dolu galiba bu konuda biraz.
Ben Osman'ı sikeyim zaten. Videoya bak, durdurduğun yere bak.
Abi ben Osman'ı seviyorum çok. Ama bana yapınca ben de çok sinirleniyorum yani.
Ya ben şimdi bakıyorum mesela Diren bu hareketleri yaptı abi.
Evet, teknik olarak publicly bir şey abi bu. Utanmıyor olman lazım yani.
Evet abi, Yani sonuçta. Bin kişiye yapıyorsun, adam da bunu yüz bin kişiye gösteriyor, öyle düşün.
Nigga wanna see me
Stephen Curry, how I ball. Gosha garments and a white tee on my body.
Şaka yapmaktan başka bir meziyetin var mı?
Varmış.
Bir de rap yapabiliyorum.
Oo.
İki var, iki, iki, iki. Köşede iki var.
One, two, three.
Nerf yedi bıçaklar biliyorsunuz arkadaşlar ve burada da bok gibi oynadım, onu da söyleyeyim. Alp T V, prenses olmak için prense ihtiyacım yok. Ben zaten kralın kızıyım demiş. on lira göndermiş.
Caz yapma yarrağını yalarım ha.
Bunlar hoş değil mesela Osman. Ama Diren bak, Batu eğlendi, Diren eğlendi, Anthony Ravier eğlendi.
Değil
Abdüler.
Değil abi. Ben bu ben donate'e güldüm çünkü ben atmıştım. O yüzden
Bayağı insan güldü ama.
Öteki terbiyesizliktir ama.
Ya bu yaptığın hiç etik değil Osman.
Şey,
Belki
Abi. Şu Deagle'dan hiç çıkarmadım. Seni bununla yapmak istiyorum.
Ona mı inandın? Bu çok saçma bir andı ya.
En dibe vurdum of nereye kadar?
Kor alevler akar damarlarımda.
Ben Diren'i Zippo'yu kaybettim Alp, ona nasıl söyleyeceğim bilmiyorum. Burada burada buldum bak.
Gene mi amına koyayım?
Evet. Yok yani.
Geçiyorsun abi.
Tebrikler abi. Abi nasıl başarıyorsun?
Ne yaptım ben? Kaçırdım. Sigara yakıyordum. O kim lan?
Ananı
Bana attım.
Bir dakika lan. Amına koyayım, fare takıldı ya. Bu kimmiş diyecektim de benmişim.
Fare takılmış ama bak abi. Takılmasa yani.
Cantu abi.
Hı.
Cantu abi. Ya bir bir adam var Twitch'te yayıncı, neydi ya adı? Unuttum da bir lafı vardı. Bahane göt gibi miydi? Neydi? Neydi onun nicki Twitch'te?
Şey şey. Hmm, şey.
Neydi neydi?
Kanka,
Direncim seni de görsek şöyle
Böyle oynuyor.
Geliyor,
Valorant'ta. Ne bir Immortal olabildin, ne bir
Neydi kanka ya?
Şey, lafı hatırladım.
Diamond üç ranklarda.
Bahane göt gibidir.
Eskiden uzundu. Aynen işte ha. Bahane göt gibidir.
Ha- Herkes de bir tane öyle diyordu, evet öyle diyordu.
Herkes de bir tane bulunur diyor. Saçları uzundu, sonra askerde bir kestirdi. Neydi evrim onun? Alp.
Nick'i neydi o adamın ya?
Diren abi. Yayının burasında kamera
Adı Ertuğ muydu?
Hatırlayamadım.
Tuğrul muydu?
E, Tuğlu bir şeydi.
Tuğlu bir şeydi ya adı.
Tuğlu'ydu kanka.
Tuğkan, Tuğkan. Abi nerede?
Tuğcan abi, Tuğcan.
Be- benim lafım o, evet.
Yok yok, o değil, o değil, o değil, o değil.
Tuğcan.
Cantu Cantu amına koyayım.
Diğeri ya. Ha, Cantu'ydu, Cantu ha.
Sarışın olan değil.
Nick'i neydi onun?
Tuğcan Tuğcan.
Aynen ha, kara olan.
Aynen ya. Bahane göt gibidir. Mouse takılmış.
Her- Herkeste de bir tane vardır. Tamam tak vallahi takıldı ama.
Shut the fuck up, fucking idiot. Blah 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 blah. You are fucking boosted always. Blah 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 blah. Fucking trash talk. Just shut up and play, idiot. Blah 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 blah.
You play like shit, bro. That's it.
I play like shit. Blah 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 blah.
Kanka ek iş olarak Türkçe İngilizce çeviri yapıyor mu yapmıyor? Hiç yaptın mı?
Bir şey söyleyeyim mi? Ya her şeyi bir yana, bir yana siktir et.
Anlat.
Her şeyi bir yana siktir ediyorum. Ben şeyi söylüyorum sadece. Oğlum Alp eskiden Türk direkt Türkçe küfür ederdi böyle adamlara. Ananı sikim falan der. Tamam mı herif böyle? İngilizce kayarken Alp'e.
Hı hı.
Amına koyayım bu herif yani okulda teknik olarak bir ilerleme oldu mu Alp? Ekstra İngilizce ders görmedin o zamanlardan bu yana.
Kerem, çay var mı Kerem?
Tanıştığımızdan beri.
Yok kanka, Yok kanka.
Kanka helal olsun. İngilizce, İngilizce rage atmaya başladın. Helal olsun kanka. Gurur duyuyorum ben sana.
Ben de
Bir de oyundan İngilizce öğrenilmiyor diyorlardı.
Ya always talk bla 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 amına koyayım.
Bla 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 amına koyayım.
Bla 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 bir sus artık.
Your mom is mine, idiot. Blah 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 blah.
Your mom is mine.
Abi Bak bak eski Alp'e dönüyor şimdi abi çok seri.
Bir dakika.
Is mine, idiot. Blah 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 blah.
Bir yerde bitiyor İngilizce.
Annen benimdir mi diyor.
Yok lan muteliyorum adamı. Your mom is mine, idiot. Blah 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 blah. Shut the fuck up, I mute you. Amına koydum salak.
Para eder, S G para eder. Restart Trek! Gel bakayım Diren, götüne giren aboneleri gör şurada. Hoppa! Hadi aslanım, hadi tosunum, hadi bebeğim. Öyle rap yapmaya benzemez bu işler. Gerçekten bak çekilmeyi bilmiyor, doyumsuz yani. Bak çekilmese inanılmaz kârda.
Hayır.
Ama şuradaki gelen... Bir dakika, biri bir şey sattı.
Ne? Bir dakika ne?
Kanka biri bir şey sattı. Bir dakika. Ama ona baktığımız anda olması gerekmiyor mu arkadaşlar? Ben bu konuyu çok uzatmadım da yani.
Yani ben
doksan altı mı? Hayır biri bir şey sattı. Şimdi, şimdi sattılar. Yani gidip silahın en küçük fiyatına bakıldı orada bak. O gün hiç ağlamadım bu konuyu ağlak gözükmemek için de yani.
Kanka, Aa, yani şöyle söyleyeyim ben de en düşük ve en yüksek fiyatına bakıyorsun zaten orada şans eseri.
Sonra-
Ben de o anki fiyatına bakalım dedim. O anki fiyatına baktık.
Sonra unlost şansıyla
O anki fiyat gösteriliyor bu arada.
O anki fiyata baktım ben bir kere. Neyse.
Tamam bakıyorsun zaten.
Biri sattı.
Anlayamayacağız.
Ha.
Ha, böyle bakıyoruz işte o anki.
on sekiz. Bir de sen de kabul ediyorsun Diren orada kaybettiğini bu arada öncesinde.
Abi abi öncesinde iki gün önceki veya geçmiş fiyata bakarsan evet doğru kaybedebiliyorum.
Geç.
Yani bak haklı diyor insanlar da.
O an.
Fukolita, Mustafa Cantu haklı demiş. Öde demiş biri Buğra. Ama canı sağ olsun yani burada
Onu büyük ihtimalle Buğra sana da demiş olabilir abi onu da.
<laughs> Bilmiyorum ki.
Hiç şey değilim. Hiç sıkıntı yok benim için bu arada tekrardan söylediğim gibi.
Bu konuyu biliyorsunuz yani. Yok, benim için de. Breakdown. Diren'in baş modu Diren abim haklı yazmış.
Yo, o Berk'in baş Tam yukarı çıkmayın.
seksen dört. Tamam oğlum, haber kasan.
Bir ekipleri tanı azıcık ayıp yani daha.
Hepiniz bana karşısınız. Biliyorum oğlum.
<laughs>
Breakdown renkli gözlü yakışıklı bir çocuk hatta.
Aa eyvallah reis. Eyvallah.
Biliriz biz kardeşlerimizi.
Bak bak Kubelam geldi benim.
Başkalarının modlarını da biliriz.
Kubela kardeşim benim.
Kubela magmadan geldi.
dört yüz abone birlikte yiyeceğiz.
Unlost yokken vardı Kubela kardeşim. Eski. Helikopter.
on bir altmış sekiz.
Bence bir tane izleyici ibneliğini aldı abi orada onu ben batayım diye.
İçinde farklı insanlar var. Yukarıdan bir ses yükseldi. I'm Shago, Shago, I'm Pablo.
Burası benim boşluğuma denk geliyor. Önceden açıklayayım.
Aldı.
Ankara Escort'tan bir bağış gelmiş sana.
Cantu abi.
Yapalım, reklamdır o kanka. Bazen öyle geliyor reklam.
Oğlum değişik reklamlar geliyor değil mi size beyler? Bana hiç gelmiyor. Az önce bir tane geldi. Üç kere attı. Ee, otuz iki yaşındayım. Apex Legends'ta profesyonelim. Ee, YouTube kanalının linkini attı ondan sonra. Okumadım bir daha attı. Okumadım bir daha attı. Bana böyle reklamlar geliyor. Size escort reklamı mı geliyor?
Bana da iki liraya rap şarkısı atıyorlar abi.
O klip çok iyi ama ya.
Teşekkürler.
Abi.
Duymadım onu ben. Kerem.
Caz yapma yarrağını yalarım.